Evet, e, sayın değerli arkadaşlar. Hemen e, kısaca bir yorumlara bakalım. E, bazı arkadaşlar, bazı dernekler, saygıdeğer başkanlar da tabii ki e, bizi bu arada eleştirmişler. Bakalım şimdi e, kimler bizi eleştirmiş. Hmm, karşıda bir tane derneğimiz var. Hemen e, isim vermek istemiyorum. E, Sayın Mehmet Dinç, sizler bizi neden bu kadar eleştiriyorsunuz? E, ne demişler? E, siz e, yardımlaşma e, kutuları neden e, Passat'ın bağcıda gezdiriyor musunuz? İnsanlarımızı rencide ediyorsunuz. Evet, çok doğru e, bir laf. Evet, ben hemen kısaca size bir cevap vereyim. E, arkadaşlar e, siz e, gösteriş olarak e, bunu yapıyorsunuz. E, keşke derneğinize de takip ettiğim kadarıyla keşke bir kamyon koli getirseydiniz. E, bize derdi ki Passat'ta da dağıtıyorlar. E, koli yapmanıza gerek yok arkadaşlar. E, bu kadar şey yapmanıza da gerek yok. E, sadece bak e, BİM'den yüz T L kartları götürüp e, dağıtabilirsiniz. Geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Yine bakayım. E, yine karşıda bir tane iş adamımız demiş ki Sayın Mehmet Dinç, sizden niye bu kadar çalışanları yanında oluyor musunuz? Neden iş adamları dernekleri desteklemiyorsunuz? Hep eleştiriyorsunuz. Evet, size de çok teşekkür ederim. Ee, güzel kardeşim, isim vermek istemiyorum ama rencide olmayın da yine e, sizin gibi açık yürekli olarak da söyleyeyim. E, biz e, ezilerin yanındayız. Biz çalışanların yanında olacağız. Emekçilerin de olacağız. Size de iş adamı olarak e, başkanlarınıza da saygı duyarız. Geçelim bakalım arkadaşlar. E, Atilla Bey yine iş adamı olarak e, ne demiş? Mehmet Bey, bu arada çok e, gündeme geliyorsunuz. E, nedense hep iş adamları e, eleştiriyorsunuz. E, iş adamları çoğu da dernek başkanları yapıyorlar. Evet, çok da doğru. E, bizim e, Atilla Bey, size de çok teşekkür ederim. E, sizin bugün e, en kötü on milyar servetiniz var. E, bunun da hemen hemen e, elli milyar zekatınız düşüyor. E, sizler neden e, dernek aracıyla emekçilere dağıtamıyorsunuz? Geçelim arkadaşlar. E, tekrar kısa kısaca getiririm. Hakkınız da bize geçmesin. E, Çağlar. Mehmet Bey, e, biz de e, Size ulaşamıyoruz sürekli. Nasıl bize ulaşamıyorsunuz? Bizim sosyal medyada olsun. Bizim biz Gaziosmanpaşa'da Küçükköy'de yirmi dönüm arazimizden hem de kurulu yerlerimiz var. İş yerlerimiz var. Gidip gelip bizi ziyaret edebilirsiniz. Size de teşekkür ederiz bu konuda duyarsız kalmadığınız için. Son bir daha mesaj yine okuyalım. Gazi Osman Paşa'da yine bir tane bakalım ne demiş. Bir tane dernek, evet ne demiş? Ya sizler niye bu kadar e, dernekleri açıyorsunuz? E, ama ben e, gerçekten bu dernek e, Ağrı arası dedim, Eleşkirt arasında hafif dernek isim vermek istemiyorum. E, sizler zaten anlıyorsunuz hemen. E, arkadaşlar e, derneği, derneğimi sürekli eleştiriyorsunuz. E, e, tabii ki biz sizi eleştireceğiz. E, şu kısa bakayım ufak ne demiş. E, siz çalışanlarla e, yanında oluyorsunuz. Neden dernekler yanında olmuyorsunuz? E, çok güzel bir laf. E, neden dernekler yanında olmuyoruz? Sizler bugüne kadar e, derneklerle ne yaptınız? on altı sene e, geçti, yirmi sene geçti. Derneğiniz faaliyettedir. Sizler sadece bir taziye olsun, biz boyu gösterelim. Millete yan yana oturalım, e, bir fotoğraf çekelim. Sizin en büyük çalışmanız o olmuş. E, siz sadece birkaç tane akrabanız yanınıza almışsınız. E, bu insanları da e, Ağrı'mızı da güzel ismi de Sosyalleşme Derneği de kullanıyorsunuz. E, yaptığınız bir iş yok, icraat yok. E, tabii ki size soracağız. Elbette birileri de bizim gibi e, cesaretli olan da gelip de sizi eleştirecek. Haberiniz olsun. Ya sizler e, çok e, uzakta değilsiniz. Aynı semtteyiz. Aynı ilçede oturuyoruz. Gelip iş yerimize bizi de ziyaret edebilirsiniz. Çayımızı içebilirsiniz. Sizlere teşekkür ediyorum. Geçiyoruz. Evet, son. Evet arkadaşlar. Bu akşam konumuz yine de iş adamları ve dernek başkanları. Biz birlikte olursak tabii ki güçlü oluruz. Bizler iş adamları da yanında ve derneklerin yanında olacağız ama biz kendimiz de iş adamıyız. Emekçi olarak da yine emekçilerin yanındayız. Biz ezillerin, ezillerin yanında olacağız. Haberiniz olsun yani. Fazla paralı adamın yanında işimiz yok. Evet arkadaşlar, B İ M kartları gelmeye devam ediyor. İş adamları da isimleri açıklama yapma zamanı da geldi. Hemen kısaca okuyoruz size.
E, çok daha önce isim yaptığımız arkadaşları, onları tekrar isimleri kısaca hemen okuyorum. Gazi Osman Paşa'da evet, kanat enderliği yapan Metin Ebret'e de teşekkür ediyoruz. Murat Dinçer'e de Sefaköy'de teşekkür ediyoruz. Hacı Abdurrahman Nefsan de çok teşekkür ediyoruz. Levkin'den Mikail saygıdeğer iş adamımıza da çok teşekkür ediyoruz. Edirne'den Hanifi Güc'e de çok teşekkür ediyoruz. Sirti Kasım iş adamına da çok teşekkür ediyoruz. Mustafa Aydemir akrabamıza da çok teşekkür ediyoruz. Zongul Dernek'te bize destek olan derneklere de çok teşekkür ediyoruz. Kampanyamıza sivil yön veren Mehmet Ali eski ilçe başkanımıza da desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılarımla, selamlarımla.